Yani dünyanın en popüler e, oyunu diyemezsiniz ama bir şey olmaz, zaten oynayacağız. Evet, şimdi oyun oynayalım. Hangi karakter, hangi karakteri seçeyim ben? Bu oyuna yeni başladığım için o kadar da iyi değilim ama bir şey olmaz zaten. Sizi mutlu etmek için her şeyi yaparım zaten. Doğrusu. Yine seçiniz artık yine. Zorla açtım ha. Bir kişi arayayım hadi. Oo, iki kişi geldi. Eymen. Uf. Hadi. Hmm. Hadi hazırlanın beyler. Hazırlanın. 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 Çocuğum orada ne yapıyorsun iki saattir? Uf. Cheat, Morty, Max, Kostek, Melody. Mulle, Lumme, Ceyhun, Mina. Oha, çocukta neler var. İki tane efsane, efsane var mı sana? Benim de Mina'm var işte. Tamam. Spike seçsene oğlum. Koş, koskoca bir Spike. Sen de koltuğu seçme. Çocuklar Leon var, kullanmıyor. Çocuklar da bu da bir şey oldu. Bunlar şöyle oynayacağız ya. Ben onları beklemeyeceğim. Allah Allah. Gel. Alya.
Minha meta é dez de dez. Ih, nove e meio nem rola.
Huu. Oğlum bir sus. Odaklanacağım. Oğlum Leon bizim kasamıza saldırıyor. Leon, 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 Leon. Alya, Alya, Alya. İşte Alya öldürün. Alya baskın. Sel baskını. Ha, birisi mi çıkacak? Yok, çıkmadı. Yok kişi geliyor. Melody geliyor galiba. Melody mi bilmiyorum. Ay hayat. Hayat be ay.
I'll be back.
Leon saklanıyordu.
Praise all the jungle. A lion ready to roar.
Sel. Sel. Sel.
Pode rir, mas não desacredita, não.
Kim vurdu onu? Kim vurdu? Hadi saldır sen. O büyük o. Bilmediğim bir şey. Dur. Dur ben şu Alya'yı bir öldüreyim. Zamanlama alıyor çocuk. Oradan çıkacak galiba. Tamam, burayı koruyorum. Koru. Koruyun burayı. Öldür şunu. Tamam, öldürdüm. İki kişi bile. Kişi öldürdüm bile. Tamam, saldırın saldırın saldırın. Oğlum kasalarını. Of. Şimdi benim, şimdi benim hepsi benim yanıma geliyor. Oğlum bunu vursanız abi. Bir benim. Allah'ınızı seviyorsanız ya. Haydi. Haydi. Oğlum kasamızı patlatıyorlar. Kasamıza, kasamıza, kasamıza. Oğlum sal. Sal hadi ya. Sal hadi ya. Sal.
Laugh all you want, but don't sleep on me.
Sal. Sal bak. Oo. Kim var? Sen mi? Oo, bir daha geldi oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma bak benden. Kaçma. Nereye kaçtın sen? Sen orada mısın?
Mess up my rhythm, I will mess up your
Ve maç bitti, kazandık. Hadi beyler, maşallah. Helal, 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 helal.
Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
Çocuk savaş. Bir tane maçta oynayalım. Çünkü bugüne kadar yeter oluyor zaten. Bugüne yeter olmuyor da. Bugün birkaç tane size video çekeceğim. Evet. Ee, bir tane maçta oynamasın ama birkaç oynayalım ya. Bir şey olmaz zaten, bir şey olmaz. Bilmiyorsanız bende ışık, sır ışık, ışık yılı var. Ha, güzel ama. Şey, ben şey seçiyorum. Carl, Carl, Caro, Carlo. Çalıda saklandığı sırada saldırı yapar ve hasar görürsen düşmanlar seni görür. Hihi. Hihi. Soygun. Düşmanın kasasını patlat. Hihi. Deli gibi zıplıyor, zıplıyorlar ya.
Is my game.
Zengin. Heh.
Vurun la çocuğu. Barley, Barley dikkat, Barley dikkat, Barley dikkat, Barley. Tik tak tak. Oo, birisi var burada hocam, birisi var, birisi var. Ver lan kazamızı. Ver lan kazamızı. Ver sen. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Oğlum nasıl öldürdü beni? Bu maçlar için en iyisi belki, belki hmm, Barley ya da Dynamike. En iyi olanlar o bu soygun maçları için. Öldürün şunu. Kuruldurun bunu. Öldürdü beni. Ya iki vuruşta öldürürüm. Shelly hadi Shelly. Öldürme. Gelmeyeyim oraya. Saldırın. Saldırın bu çocuğa. Dur ben onların kasasını patlatayım. Az önceden çıkıyoruz. Oho. Saldıracaksınız, ben de geleyim he. Gelmeyeyim oraya. Gelmeyeyim oraya. Ana. İkisini vurdum. Şu mi şu resmen aynı mesela şey Dynamike Ender kalırsa ne saldırıyor lan Shelly'e? Ne saldırıyor? Ay ya sen. Yardır oğlum. Oh öldüm ben. Oh öldüm. Baktım ki yüzde birmiş ya. Shelly ile Edgar tabii ki kazanamayız ya.
Carl is my name. Reality is my game.
Okültist. Okültist. Lan küfür mü ediyor? Okült. Tamam ben söylemeyeceğim. O Otla başlayan bir şey yani. Okültlik. Ben de söyleyemiyorum ya.
I've got a short fuse!
Özür dilerim. Özür dilerim. Neredesin oğlum? Patlatayım ya. Bak. Ana! Burada birisi var. Burada birisi var. Bak. Oğlum nasıl ölmedi?
Ya ya. Yeah. Yaşo. Bombayı patlatacağım. Patlatacağım bombayı. Nerede? Dur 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 dur. Kasalarına gideceğim. Bombamı koyacağım. Ha ha ha. Bombam geliyor. Bombam geliyor. Bombam geliyor. O. O bombam geliyor. Oy oy oy. Oy oy oy. Yaşo. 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 O ölmedi ölmedi. Helal. Şemus seven. Şemus seven. Nerede? Nerede lan çocuk? Bu buradaymış. Burada. Oğlum Şemus seven neredesin? Şimdi ben, ben onun yerine canlanmak istiyorum. Bu ne ya? Gel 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 koş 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 koş. Oğlum koş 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 koş. Saldırın saldırın saldırın. Attım ben bombamı attım ben. Bombamı attım ben. Bombamı attım ben. Saldır, hayat için saldır ha. Hayat için saldır. O iki kişi birden. Oğlum bo saldırsana. Oğlum benimkiler deli ya. doksan dokuz mu? Yüzde doksan dokuzmuş. Ha ha ha. Oğlum atsanıza. Vursanıza. Hayda. Vurun. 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 Kasalarını patlattı. Of. Ha Max geldi. Max geldi. Yok. Max'tan bir şey gelmez. Max'tan bir şey gelmez. Ama benden gelir. Son bir vuruş. Yes be. Yes be. Hepsi benden geldi. Bir kişi bile öldürmedim. Oha, dokuz kişi. dokuz kişi. Kaça kaça gidiyor bu? Dışarı. Gel dışarı. Dışarı kutu. Bu nasıl oluyor ya? Bu ne? Dur. Rengarenk kolay. Nasıl oluyor? Allah anlamadım ben. Açılsın bu, çok mutlu olacağım. Açılsın, çok mutlu olacağım. Max yaptım bir de. Oy, max yaptım. Max yaptım. Max yaptım. Max. Max işte. Skinlerden bir tanesini bile alamadım ya. Serseri, ruh, kafasız vampir veya. Yemin ederim bu İngilizce'deyken ayıp yazıyordu. Küzikenci, Veba Doktoru Crow, Hayalet Dalgıç, Rico. Bence serseri, serseri de olacak. Serseri, vampir veya kafasız tik de bok olacak. Hatta King Kenji. Evet. Ve Boğa Doktoru bir de Çörpen R T. Galiba. Yanımda olmadı. Bulayım. Yok bu değildi. Neydi? Da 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 da. Oğlum Brawl Pass ne, neredeydi ya? Kafam karışıyor. Brawl Pass nerede? He dur dur. yirmi üç gün. Oh, yirmi üç gün sonra bitiyor. İyi mi? He? Rico'nun mermileri her sektiğinde bir... Efendim? Okuyamadım. Rico'nun mermileri her sektiğinde aynı kişiye gidiyor. Demek ki El Primo, e, Rico'nun kişi var ya, Serseri Ruh varmış onda. Çünkü Serseri Serseri Rufs'un Rufs'un emotu varsa da yani demek on şey de var. Ben kendi pastamı katlatıyorum ya. Tamam. Bu arkadaşlar iki dakika sonra kapatmam gerekiyor. Bugünlük yeter, üç maç yaptık. Belki bir saat ya da birkaç gün. Birkaç gün değil de. Eh yaparız bir kez daha. Oh. Oh. Oh yeah. Dur, saklanarak gitmem gerekiyor. Çok çalı koymadılar ya. Çalı koysalar şu anda ben kazanırdım. Çalı koysalar ben şu anda kazanırdım. Ama sana demedim oğlum. Sana demedim. Sana, sana, sana demedim. Yes. Tamam açıldı açıldı açıldı. Saldır saldır. Saldır. Hadi hadi yakışıklı Colt. Oğlum ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ben seni vuruyorum. Ay. Ve kasalarını patlattı. Na, nasıl patlamadı? Patladı. Patlat. O nasıl? Nasıl? Hadi altı. Hadi iki vuruş. Tam iki vuruş. İki vuruş. Oğlum iki vuruş. Bitiyor bitiyor. Yemin ederim. Yemin ederim bitiyor. Saldır bitiyor. Hadi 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 evet. Hadi yakışıklı Colt. Sekiz tane kupamızı da aldık. Yakışıklı, yakışıklı Colt. Keler. Bu bugünlük için bence yeter. İnşallah yarın da tarayı açarız. Yok. Açmayız. Hadi. Ben gidiyorum. Bay bay. Sizi seviyorum ve yarınki, yarınkinde de sizi görürüm. Bay bay.